Her gün onlarca araç durduğu yerde ya da seyir halindeyken yanıyor. Peki araç yangınları neden arttı? Biz bu görüntüleri neden bu kadar sık görüyoruz? Bu araçlar bir anda nasıl alev topuna dönüşüyor bakalım.
Hiçbir orijinal araç kendi kendine yanmaz.
Kimi zaman park halinde, kimi zaman da trafikte. Ufacık bir kıvılcım saniyeler içinde büyüyor. Araçları alev topuna çeviriyor. Son örnek Mardin ve Kütahya'dan. Peki son dönemde artan araç yangınlarının sebebi ne?
Yanlış bir kablo sistemi, yanlış montaj, bunlar yanma sebebidir.
Şarj dinamosunun ısınması ve akünün içindeki bataryaların ısınması, kaynamasından dolayı bir patlama sebebiyetten dolayı yangın çıkabilir.
Elektrik tesisatında görmezden gelinen detaylar, açık unutulup fark edilmeyen farlar. Birçok sebep var. Yani araç kendiliğinden yanmıyor. Mutlaka bir sebebi oluyor. Burada hem aracın bakımını yapan ustaların hem de araç sürücülerinin dikkat etmesi gereken birçok detay var.
Park halinde çıkan yangınların başında açık unutulan farlar geliyor.
Sinyal kolu aşağıda sol tarafta ya da sağ tarafta ampul açık. Anahtar yoktur arabada.
Bunu fark etmiyor sürücü.
Unutuyor. Fark etmiyor sürücü bu. Sabaha kadar ısınıyor bu içinde ampul. Yanıyor.
Araç bakım maliyetlerinin artmasıyla düzenli bakım yaptıranların sayısı da azaldı. Kullanım süresi geçen ve eskimiş parçalar yangına sebebiyet veriyor.
Arabalarda yağ kaçaktan dolayı da mesela çok yanıyor. Mesela bu araba mesela gördünüz mü? Aşırı yağ kaçağı var mesela bu arabada. Bak bu da egzozu hep yağ. Uzun yolda yağ sonuçta yani bu belli bir ısıdan dolayı tutuşuyor.
Sonra da yapılan işlemlerde bunları yerlerine takmazlar. Ne oluyor? Zamanla metale sürtmelerde orada kısa devre oluşur. Kısa devre olduğu zaman zaten araç park yerinde yanmaya başlar.
Benzin hortumuyla alakalı kaçak varsa onu araç sahibi de fark etmiyor. Tabii usta da e, bazen fark etmiyor olabilir ama ihmal diyelim size, anladın mı?